Beyaz Sayfalar kanalımıza hoş geldiniz. Herkesin çok sevdiği saygıdeğer Mahmut Efendi Hazretleri Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Son vasiyetinde ise kadınların yani bizlerin cenaze törenine katılmaması yönündeydi. Çünkü çok günahtı. Mahmut Efendi Hazretlerinin cenaze namazı İstanbul Fatih Camisi'nde Recep Tayyip Erdoğan beraberinde kılındı. Cenazesi öğle namazına mütakiben defnedildi. Cenaze töreninde ise herkesi şok eden görüntüler ortaya çıktı. Dünya böyle bir kalabalık görmedi. İstanbul sokakları Allah dostunun son yolculuğunu uğurlamak için doldu taştı. Dünyanın bir ucundan diğer ucuna hizmet vermek için yetiştirdiği öğrenciler törende izdiham yarattı. Hoca Efendi'nin mübarek naaşı defnedilirken öyle bir şey yaşandı ki halen mucizelerin olduğuna tekrar bizi inandırdı. Nakşibendi tarikatına bağlı olan İsmail Ağa cemaat lideri Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi uzun süredir enfeksiyona bağlı yoğun bakım ünitesinde tedavi görüyordu. Maalesef dün Mahmut Ustaosmanoğlu Hoca Efendi Hak Rahman'a ulaştı. Onun için ölüm bir bayram olurken ardından kalan öğrencilerini yasa boğdu. Tüm çabası İslam alemine hizmet vermek ve hakkı öğretmekti. Yeni yetişen nesil dinimizi bilsin istiyordu. O da mürşidinden bunu öğrenmişti. Son peygamberimiz ve liderimiz olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra peygamberlik bir daha yeryüzüne gelmeyecektir. Ama benim parlayan yıldızlarım olacaktır demişti. Onlara değer verin. Onlar bu dünyanın ayakta durma sebebidir. Ve maalesef kıyametin yaklaştığı bu zamanda Allah dostları bir bir dünyadan ayrılıyorlar. Sadece bu ülkeye değil, İslam alemine hizmet veren Hoca Efendi'nin mübarek naaşı defnedilirken öyle bir mucize yaşandı ki bu olaya şahit olanlar Mahmut Hoca Efendi'nin nasıl mübarek biri olduğuna tekrar tanık oldular. Efendinin yanına giderken İhsan Hoca ile tefavuk olmuşlar. Mübarek tabutu tıpkı Abdülmetin hocamız gibi cemakenliydi. Kefenleri sakalları görünecek şekilde açıktı. Mübarek alnı yüzü o kadar güzeldi ki vefatını bilmesek uyuyor derdim. Yüzü gözü nur içindeydi. O sevdiğine, Rabbine kavuştu. Arkasında gözü yaşlı kalan telebeleri ise liderinin öğrettiği gibi doğru yolda yürüyeceklerine, onun bıraktığı diğer miraslarına sahip çıkacaklarına söz verdiler. Biz de bu video aracılığıyla tüm İslam aleminin başı sağ olsun. Rabbim Mahmut Efendi gibilerini başımızdan eksik etmesin. Dileklerimizi sunuyoruz.